Merhaba arkadaşlar. Burası ne kadar güzel bir çiftlikmiş böyle. Peki hayvanlar nerede ki? Ah, bakın kamyon bir kutu getirdi. Bakalım içinde ne var? Aa, işte çiftlikteki hayvanlar. At. Ah, bir yapboz parçası. Bu da at. İnek. Ve başka bir inek. Anladım. Sanırım çiftlikteki hayvanları yerlerine yerleştireceğim ve bu yapboz parçalarını da yapbozdaki yerlerine yerleştireceğim. Atın yeri bu ahır. Yapbozdaki yeri de burası. <laughs> İneğin yeri de burası. Yapbozdaki yeri de işte burası. Bakalım. Aa, bu bir koyun. Buraya. Bir koyun da yapbozda. Devam edelim. Aa, bu bir traktör. Traktör çiftlik evinin yanında durabilir. Yapbozdaki traktörün yeri de işte burası. Bakalım başka hangi hayvan var? Ah, bu bir domuz. Domuzlar bataklıkta yaşarlar.
Ve tabii ki yapboza da bir domuz gerek. İşte böyle. Köpeğimizi kulübesine koyalım. Yapboza da koyduk. Ve son olarak bir ördek. İşte burada bir gölet var. Bu su birikintisine ördeği koyabiliriz. Yapbozdaki ördeğimiz de burada. <laughs> Seslerini duyuyor musunuz? İşte bu kadar. Hem onları yerlerine yerleştirdik hem de yapbozu tamamladık. Görüşürüz arkadaşlar.